E, hadis-i şerifede gelmiş ki ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müthişe-i muzırraları, yani zararlı, dehşetli şahısları,
Evet.
Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka hem Müslümanların arasına fitne fesat sokacak.
Evet. Evet.
Herhalde bu Süfyan e, kendisini bizden göstermek suretiyle, hem de dinsizlik başına geçecek.
Evet. Evet.
Açıkça dinsizlik yapacak Deccal gibi zararlı, dehşetli şahıslar İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından, hırsından, herhalde Süfyan'ın bir silahı da insanların ekonomik şeylerini tahrik etmek olacak.
Evet. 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 Hislerini.
Hislerini tahrik etmek olacak.
Evet.
Parayla, pulla, makamla, şöhretle kandıracak.
Aynen öyle.
Bir şey de bu. Hırs ona bakıyor. Şikakından,
Evet. Parçalanmasından, ayrılmasından.
ihtilafından, ayrılığından, gayrılığından, iftirakından istifade ederek az bir kuvvetle nev-i beşeri hercü merc eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır.
Evet. Ya. Şimdi bu Süfyan dediğimiz üstadımızın ifadelerinden anlıyoruz ki bu bir şahs-ı manevi.
Evet.
Şahs-ı manevilerin de mümessilleri olur. Aynı şekilde Deccal da bir şahs-ı manevidir. Onun da bir mümessili var. Mesela. Dolayısıyla bu sadece şimdiye kadar hadis-i şeriflerde tabi müteşabih olduğu için işte Süfyan böyle, Deccal böyle diye anlatılmış.
Hı hı.
Şahıs olarak şimdiye kadar bize gelmiş. Oysa üstadımızın ifadelerinden anlıyoruz ki zaman cemaat zamanıdır. Bazen, madem e, zaman cemaat zamanıdır, öyleyse bu gibi cereyanlar da cemaatle iş yapacak. Yani bu asırda dört cereyan olacak. İki müsbet, iki menfi. Menfiler Süfyan ve Deccal.
Şöyle mi diyebiliriz?
Evet.
Şahs-ı manevi derken Süfyanizm, Deccalizm gibi.
Evet, onu diyeceğim. Heh, cemaat olarak yani şahs-ı manevi olarak çalışacak. Ee, bir ekol olarak çalışacak. Bir grup olarak çalışacak. Her ülkede olabilir, her ailede olabilir.
Ama onun başında, özür dilerim, Süfyanizmin başında bir Süfyan, Deccalizmin başında bir Deccal veya her asırda, her zamanda ayrı ayrı Süfyan manasında, Deccal manasında kişiler ve kimlikler olabilir.
Mümessil de var. Aynen. Evet, evet. Kişiler olmuştur. Özellikle biz ahir zamandakini konuşuyoruz.
Hı hı.
Ahir zamanda Dehşetli iki cereyan olacak. Karşısına da iki tane müsbet cereyan çıkacak. Üstadımızın ifadesi hadislerden çıkardı.
Evet. Hı.
Bir, İslam alemi içerisinde münafıklıkla iş yapacak, nifakla iş yapacak Süfyan. Değil mi? İslam alemi içerisinde.
Evet.
Buna karşı Ali Beyti Nebevi'nin e, soyundan gelen, Hazreti Aleyhisselam'ın soyundan gelen Hazreti Mehdi iş yapacak. Bu da ne yapacak? E, yıkılmaya çalışılan, ondan sonradan kaldırmaya çalışılan şeriat-ı Muhammediye'yi ve sünnet-i Peygamberiye'yi ihyaya inşallah muvaffak olacak. Hazreti Mehdi de şahs-ı maneviyle, cemaatle iş yapacak. Süfyan da şahs-ı maneviyle ve cemaatle iş yapacak. Dolayısıyla bunlar grup kuracaklar.
Evet.
Çünkü zaman cemaat zamandır. İnsanlık alemine bakıyoruz. Daha geniş bir çerçeve. Burada da küfürle, belki uluhiyeti inkar etmekle, materyalizmle diyelim.
Komünizm, tabiatperestlik, tabiatperestlik.
Evet, bütün bu izimlerin hepsi hemen hemen orada var yani. Evet. Bu da Deccal dediğimiz, yani hadiste geçtiği için diyoruz.
Evet.
Deccal dediğimiz bir zihniyet. İşte bir, bu manadaki bir deccalizmle diyelim mesela iş yapacak. Bu da yine her ülkeye, belki her aileye, belki her okula yayılmış olan koca bir şahs-ı manevi olacak.
Hmm.
Bunun karşısına kim çıkacak? Ancak Üstadımız diyor ki yani peygamber özelliği olan, peygamber olan birisi olabilir. Hazreti İsa Aleyhisselam. Ki İsa Aleyhisselam geldiği vakit bir peygamber sıfatıyla gelmeyecek. Ümmeti Muhammed'den bir fert olarak gelecek. Ümmeti Muhammed'den bir fert, bir veli zat olarak gelecek.
Hmm.
Çünkü kendisini ben İsa'yım diye tanıtmayacak. Her peygamberin üzerinde vaciptir ki ben peygamberim, Allah namına iş yapıyorum, Allah'ın sözlerini, Allah'ın hükümlerini size bildiriyorum demek zorunda. Ama İsa Aleyhisselam böyle bir şeyde bulunmayacak. Böyle bir tarifte bulunmayacak. Böyle bir iddiada bulunmayacak. Onun için ancak havası bilebilecek onun İsa Aleyhisselam olabildiğini, olduğunu ya da.
Hmm.
Peki bu Deccal ve Süfyan çok mu kuvvetli olacak? Üstadımızın şu hadis-i şeriflerden anladığı ders bizim için güzel bir örnektir.
Evet.
Dehşet bir ders. O kuvvetli olmayacak. O çok asil hanedandan da gelmeyecek. O çok büyük ordular da kurmuş değil. Onlar ya da. Peki nasıl olacak? Bunların işi gücü fitne.
Fitne fesattan istifade.
Karşıdaki insanlara menfaat damarlarını, hırs damarlarını, makam sevgisi gibi damarları, ondan sonra israfı yaymak suretiyle insanları kendi tuzaklarına düşecekler.
Hmm.
Onun için Üstadımız diyor ki, ahir zamandaki Süfyan'ın diyor eli delik olunacak hadis-i şerifini izah ediyor. Eli delik olunacak manası elinde mal durmaz demektir.
Evet.
Yani mecazi, Allah razı olsun.
Mecazi.
İsrafı körükleyen, teşvik eden bir özelliğe sahip olacak ve elinde devamlı mal kalmayacak şekilde israf edecek. İnsanlara da israfı devamlı. İsraf eden bir insan ne yapacak? Rüşvet almaya başlayacak. İsraf eden bir insan ne yapacak? Hırsı devamlı inkişaf edecek, kabaracak. İsraf eden bir insanı devamlı karşıdaki insanlara zulmetme, elindekini gasp etme, hırsızlama gibi bir duruma girecek. Dolayısıyla kimin damına tuz- düşmüş oldu? Tuzağına? Süfyan'ın tuzağına düşmüş oldu. İşte Üstadımız bize ders veriyor. Ehadis-i şerifede gelmiş ki, muhtelif hadis-i şerifleri birleştirerek diyebiliriz ki, ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka, az evvel ifade ettiğiniz zaten aynı şekilde, başına geçecek müthiş ve muzır şahıslar. Çok kuvvetli, çok büyük ordular kurup da yıkacak değiller. İslam'ın ve beşerin. İslam'ın kim?
Müslümanlar.
Evet, yani onun karşısına kim çıkacak? Süfyan.
Süfyan.
Beşerin Deccal.
Deccal.
Sıralama çok enteresan. Üstadımız önce Süfyan'ı diyor, nifak diyor, İslam diyor. İslam'ı nifakla, münafıklıkla yıkmaya çalışacak.
Kendisi de Müslüman gibi görünecek yani.
Evet, Deccal diyor, zındıka diyor, beşer diyor.
İnsanlık alemi.
Evet, insanlık aleminde küfürle, inkarla, ondan sonra materyalizmle ve bu manadaki, bütün bu manadaki fikir akımlarıyla ne yapacak? Halletmeye çalışacak. İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından, hırslarından ve ayrılıklarından ki Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve şimdiki, şimdiki dünya üzerindeki boğuşmalar, bütün bunlardan istifade ederek az bir kuvvetle, fazla kuvvete ihtiyaç yok.
Hmm.
Az bir kuvvetle nev-i beşeri, koca insanlığı hercümerc eder, dağıtır, alt üst eder, perişan eder ve koca alemi İslam'ı, İslam, ale, İslam aleminin tamamını ne yapar? Esaret altına alır. Şu anda Deccalizm, Süfyanizm bizi öyle bir bağlamış ki.
Evet.
Ya çünkü bak mesela meseleleri biz çok masum değerlendiriyoruz bazen. Halil abi.
Hmm.
Diyelim iki grup çarpıştığı vakit.
Evet.
Biz bilelim ki burada bir A şahsıyla B şahsının şahsi biraz da dışarıdakilere yem olmamak gibi böyle masum bir şeyden dolayı değil. Muhakkak bilelim ki burada bir bit yeniği var. Ya İsrail'in, ya İngiltere'nin, ya Amerika'nın, ya da bu, buna mümasil belki üçünün, belki Rusya'da dahil, belki Çin'de dahil, belki İran'da dahil, bütün bunların hepsinin İttifakıyla o küçük hadise zannettiğimiz şeyin arkasında muhakkak bunlar var. Her taşın altında bir çapanoğlu tabiri meşhur olmuş ya bize. Her taşın altında bunlar vardır. Çünkü Deccal ve Süfyan'ın İslam aleminin her türlü nifak ve şikakında, her türlü hırsında, her türlü ihtilafında rol oynayacağı hadisten anlaşılıyor. Dolayısıyla bilelim ki
Onların şahs-ı manevisi içinde dahil olan komiteler iş görüyor yani.
aynen öyle diye düşünüyorum. Nerede İslam'la alakalı iki Müslüman grubun çarpışması varsa bilelim ki ya birini ya her ikisini muhakkak onlar bir şekilde ne yapmışlar? Zehirlemişler. Ve o zehrin tesiriyle öteki Müslüman gruba saldırtıyorlar.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani Hazreti Mehdi'nin Süfyan'ın şahs-ı manevisine karşı Hazreti Mehdi'nin şahs-ı manevisinin galebe çalması için, yani şimdi memleket boyutunda ölçeğinde düşünürsek, Hazreti Mehdi'nin ve ordusunun şahs-ı manevisinin veya cemaatinin veya talebelerinin şeyi, en büyük silahı uhuvvet-i İslamiye'dir.
Evet.
Veya şöyle de diyebilir miyiz? Hazreti Mehdi'nin şahs-ı manevisinin, hizmetinin veya imana, Kur'an'a hizmet eden cemaatinin kayyumu uhuvvettir.
Kuvvet İslamiyettir. Evet. Allah razı olsun.
Ama şeyin, Deccal'ın şeyi de, silahı da kendisinde veya Süfyan'ın silahı da kendisindeki güçten, kuvvetten ileri gelmiyor.
Evet.
Karşı tarafın ihtilafından, yani müsbet iman cephesinin ihtilafından, iftirakından ileri geliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz Müslümanlar uhuvvet-i İslami'yi yaşamak zorundayız, mecburuz.
Zorun, mecburuz. Allah razı olsun.
İttifak ve ittihat etmek durumundayız. Aksi takdirde onlara mağlup olacağız.
Allah razı olsun.
Zaten günümüz itibariyle hani üstadın helaket ve felaket asrının adamı olması hasebiyle felaket asrında yaşıyoruz.
Evet.
Yani küfrü mutlak, dalaleti mutlaka, cehaleti mutlaka, sefaati mutlaka tavan yapmış.
Ya.
Firavunlar, Nemrutlar, Şeddatlar, Süfyanlar, Deccalların tahribatının en yoğun olduğu bir zamanda, dönemde yaşıyoruz. Dolayısıyla e, Hazreti Nuh Aleyhisselam felaket deyince akla geliyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Nuh tufanından daha dehşetli, daha azgın dalgalara İslam alemi ve Müslümanlar maruz kalıyorlar.
Ya.
Bunların bundan kurtulmaları için sığınacakları kale nedir?
Kuvveti İslamidir.
Uhuvveti İslamiyedir diyebilir miyiz?
Allah razı olsun. Evet. Yani bize şu anda e, Hazreti Hasan Efendimizin o iki İslam taifesi, iki İslam ordusu karşı karşıya geldiği vakitte Müslümanlar zarar görmesin, kanlar dökülmesin, ihtilaf olmasın, düşmanlarımız bize galip gelmesin niyetiyle kendisi idareyi Hazreti Muaviye'ye bırakması gibi bir ruh bize lazım.
Evet. Evet. Maşallah.
Yani biz oradan kazanıyoruz. Bakın dünya geçici. Dünyayı makamlar da geçici. Makam mansıp da geçici. Ama geçici olmayan bir şey var. Allah'ın rızası kazanmak. Allah'ın rızası da e, ittifak üzerinedir. İslami muhabbet üzerinedir ve Allah rızası için adım atmak üzerinedir.